Merhaba arkadaşlar, ben The Blood Games'ten Hüseyin. En son hiçbir yerde kalmadık çünkü seriye daha yeni yeni başlıyoruz. Sıcacık elimize geldi. Daha önce oynuyordum yani çok uzun zaman önce, yani ilk çıktığı, internete ilk düştüğü zaman indirdim ben. Sonra oynadım oynadım, videosunu çekemedim. Tamam, The Blood Games çok iyi bir isim. Görünüm aynı. üç yüz yirmi küsür tane görünüm var. Yani bayağı bir inmemiz lazım. Kaç, nasıl yüklediler o kadarı ben onu anlamadım. İşte şunun üstüne kaydedeceğim. Kulüp takımı kadrosu. Fenerbahçe'yi seçeceğim. Şöyle bir diğer kulüp takımları bu değil. İşte Fenerbahçe. En son yaptığım yamayı hafif göstereyim size. Bundesliga birinci Serie A. Tamam bu. Geçen sefer kötü kötü yerlere girdim. Barcelona B takımı falan vardı. Atletico Madrid'le ilk maçımız çok zor bir rakip. Bazıları Atletico Madrid alıyor. Fenerbahçe ile oynuyor. Ben direkt Fenerbahçe'yi aldım, Atletico Madrid'le oynayacağım. İkinci yere kaydedelim. Birinci yer Liverpool. Ara sıra benim kafamı dağıtmak için oynadım. Genel ayarlar Superstar'da gör, biraz önce görmüştünüz. Oyun planı. Tamamen şöyle baştan aşağı düzenleyeceğim. İşte yani orijinal kod kadromu alacağım. Hemen iki forvete. Musa Sow. Sow'u yanlış yer aldım. Kayıt Emre'nin yerine gidecek. Çünkü Kayıt'ın yeri burası. Kayıt'ı aldım. Kayıt Hemen iki falan filan. Meireles'i Me ve bu Meris Kresic. Tamam, bu kadromuz. Hemen bir değişiklik daha yapacağım. Şöyle. Kesimal'ın yerine kim oynar? Gökhan Gönül oynar tabii ki. Gökhan Gönül'ün yeri çünkü. Bir dakika. Hasan Ali Kaldırım orada ne yapıyor? Caner dururken. En güçlü oyuncumuz kim bizim? Diago seksen sekiz. Hazır değil. Oyun planı yine. Manuel olarak seç. Pozisyon düzenle hemen. Hemen ki şuraya alalım. Kayıt birazcık kötü şu anda. Tamamdır. Şimdi yükseldi hafif. Mehmet Topal'ı ileri. Mehmet Topuz'u ileri. Siz kanatlara geçin şöyle. Tamamdır. Takımımız bu. Full bu. Yani kim olursa olsun kadro bu. İlk maçımız Atletico Madrid'le. Sanırım lig maçı değil. Normal öylesine bir maç. Bakalım lig maçı mı? Antrenman maçı. Yani antrenman. Gerçek maç şimdi on sekizinci günde. Evet, on sekizinci günde. Yetenek hayır. Boş ver. Zamanı ileri, maça git. Takım bir de yarı güveniyor, yarı güvenmiyor. Oyun planını ayarladık. Stadyum bayağı bir stadyum oldu gördüğünüz gibi. Forma bayağı bir formamız oldu. Top türünü seçemiyoruz. Normal başka bir zaman seçebilirsek göstereyim. elli dört tane mi elli bir tane mi ne top var. Hepsi yeni top. Eski toplardan sadece güzelleri var.
A warm welcome to all of you, John Champion and Jim Beglin on commentary duty today.
Diğerleri yok. Sesine hemen bakalım bir sesi nasıl.
Yeah, thanks, John.
Şükrü Saracoğlu Stadyumu Tokyo yazıyordu.
We have great expectation here today for both sets of players.
Çok saçma bir şey bence.
I mean, this match really promises something good.
Neyse.
Off we go then.
Bruno Alves. Evet. Musa Sow.
Griezmann.
Zemin ıslak galiba.
Mario Suarez.
Öyle bir hava var.
Griezmann. Koke.
Diğer yanlar her şey güzel.
Here is Mandzukic.
Atmosfer harika. Stadyum çok güzel görünüyor. Mario Mandzukic çok nalet, çok kötü görünüyor.
Just the keeper to beat. Arda Turan. They have it again.
Ne oluyor abi? Ne oluyor Arda?
He shoots again. Well, certainly a very promising Start so far, but they've come up against a really solid defence. They're going to need to find just a little more guile and craft.
Sov. Musa Sow. Musa Sow. Yapma bunu bize Musa Sow. Sow. Özür dilerim biraz önce. Moye.
Griezmann.
Quaresma'yı kendi takımıma alacağım.
Godin.
Şöyle bir. Çünkü Forever Games'te Mervan abi
Gabi. Juan Fran.
almıştı. Çok güzel oynuyordu. O onun güzel oynayışı galiba da.
Whistle goes. Referee just gives the throw.
Bilmem artık. Ben de alayım diye düşündüm.
Mario Suarez.
Hem çok pahalı değildir. Uygun bir fiyata alırız.
If you've only just joined us, you'll be relieved to know we're still goalless.
Hem bizim için de iyi olur.
Here is Mandzukic.
Mandzukic, Mandzukic, Mandzukic.
Mandzukic. Good hand by the keeper.
Bravo Volkan. Bravo.
Couch. He's looking to find his front men. Mario Suarez. Guilherme Siqueira.
Emenike. Sol.
Mario Suarez.
Hadi ya, alın artık, uğraştırmayın bir.
Godin.
Alın şu topu.
Guilherme Siqueira.
Bak adam top çeviriyor bak. Atletico Madrid top çeviriyor.
Juan Fran.
Çok sinirime gidiyor. Önceden de efsane olduğumda Atletico Madrid'le oynamıştım.
Arda Turan. Koke.
Ronaldo'yken. Çok kötü bir şey.
If anyone has only just joined us, you'll be glad to know that you haven't missed any goals here.
Yani top çeviriyorlar. Kaleci oldum. Top benim kaleme gelmedi. Maymunluk olsun diye ileri çıktım. Mandzukic orta sahadan vurdu.
It's Koke. Mario Suarez.
Mandzukic orta sahadan vurdu.
Guilherme Siqueira.
Gol attı.
Godin. Juan Fran. Guilherme Siqueira. Mario Suarez.
Sof. Hadi oynayın işte.
Guilherme Siqueira. Koke. Played in accurately.
Şu Mandzukic'i bana gelirse transfer edeceğim ya.
Real pressure from the opposition there. Plays it back.
Bende analitik hilesi var bu arada, para hilesi.
Arda Turan. Mario Suarez.
Ama yapmıyorum yani. Ne zevki kalıyor yapınca.
Griezmann.
Önceden yapıyordum.
Arda Turan.
Messi, Ronaldo'yu, Neymar'ı, herkesi kendi takımıma alınca herkesi yeniyordum.
Drives it in. Really good try, but no goal.
Bir de yedeklerim falan Robben, Ribery'ydi.
Well, when it becomes that speculative, I think it requires something from the very top drawer, and he had to think a little bit more about that.
Biri onlar yorulduğu zaman değişiklik yapıp alıyordum. Aşırı güçlü oluyordu.
In the end, he's just opted for raw power.
Yani bir iki maç berabere kaldım. Diğer maçların hepsinde yendim.
We all know what he can do. The whistle signals the end of the first half.
Of, hay ağzıma.
Neither side has managed a goal. It's nil nil. Here we go with the second half.
Geçen maçı Dortmund'la oynadım ama Barcelona B takımı falan görünce anladım ki La İspanyol Ligi'nin
Koke.
hazır bir önceki yeri yani. Küme düşenlerin yeri.
Juan Fran.
Sonra değiştirdim hemen takımı.
Mario Suarez.
Takımı değiştirmedim de ligi değiştirdim.
Guilherme Siqueira. Pumps it upfield.
Yani o videoyu sildim, yeni bir videoya başladım sizin alacağınız.
Griezmann bursting forward.
Ve bravo Volkan.
Well, that was a really awkward one for the goalkeeper to deal with.
Evet Topuz güzel.
Still nothing to report here as far as goals are concerned.
Evet. Diego. Atletico görmüş adamsın sen Diego. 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 Atletico gören adam böyle vuruyor işte.
To be fair, that was tough for the keeper to handle.
Zımba gibi.
Koke. It's Griezmann.
Kayıt Liverpool görmüş adamsın.
Into the last half hour of the game.
Liverpool. Liverpool. Evet, Liverpool mu?
Nil-nil, but still time for one of these sides to win it.
Evet, Liverpool. Kayıt sen Liverpool görmüş adamsın.
It's through. Trouble looming, but he's able to cut it out.
Lan oynasanıza.
Mandzukic.
Lan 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 lan.
Not afraid to get physical. Hits it. To call that wayward would be being kind.
Aman aman.
Yeah, with him being under pressure from a couple of opponents, I thought he showed real determination to get some sort of attempted goal, and you have to give him credit at least for that.
Gabi. It's Mandzukic. Ball didn't quite come off.
Çok mu kolay Mandzukic?
Could have been a very different outcome.
Çok mu kolay?
I thought it was good vision, but the execution was poor.
Neat ball through the middle.
Ya abi vursanıza lan.
Koke.
Lan vursanıza. Mehmet Topal sen Avrupa görmüş adamsın.
Gabi. Guilherme Siqueira. Mario Suarez knocks it forward. Koke. Godin.
Lan hadi ya.
Guilherme Siqueira.
Ya oynasanıza.
Koke.
Şunun ayarlarına ben bir daha bir bakayım. Ses ayarlarına yani. Hepsi bir de tamam.
Mandzukic. Arda Turan.
Ne yaptı lan orada? Oğlum o adam orada ne yaptı? Hayır.
He decides to shoot.
Arda ne yaptı orada? Ne yaptı?
A marvellous goal.
Arda orada ne yaptı bir kere?
Fantastic contribution to help his team in front again, and his determination and stamina has enabled another late addition to, to typify his commitment from, from start to finish.
Ben onu anlamadım. Arda Turan'ı kendi takımıma alacağım karar verdim. Baksanıza şuna bir ya. Lan oğlum. Adamlardaki organizasyona bak.
Given the time and space he had, he was never likely to miss.
Ya yok artık ya.
Yeah, I've got great admiration for the finish, but I've even more admiration for the fact it's uh, it was delicious.
Ben böyle bir şey görmedim. Zaten en zor seviyede Diego, sen Atletico görmüş adamsın.
So, could this be the one that settles it?
Diego al. Al. Mesele buysa Diego da yapıyor yani. Ananı. Hadi.
Griezmann.
Lan. Lan lan.
And he's been fouled.
Lan yapma ya.
Hayırlı uğurlu olsun, ilk maçımız hazırlık maçıydı zaten. Çok önemli bir maç değil. Keşke yedek kadroyla oynasaydım. Zaten yeneceğim belli bir şeydi.
Time whistle within sight.
Transfer yok, bir şey yok. Her türlü yenecektim zaten. Ben de dedim ki ne? Lan dedim.
So that's it. It's all over. It all came down to that one slip up at the back.
İlk maçımızı bir sıfır kaybettik. Maçın adamı Mandzukic oldu galiba. Yani kim olacak? Golü o attı. dört beş pozisyon. dört beş pozisyon yakaladı. Yani kalkıp da Volkan olacak. Volkan ne olabilir acaba? Deportivo ile oynuyoruz ilk maçımızı. Önceden de Deportivo ile oynamıştık. İlk maçımızı ligde. Ama bu başka. Bu büyük lig. Baksanıza şuna, Zenit. Bir dakikada yine bir bakayım bir ya. Takım bilgisi. Lig programı. Yine mi aynısı? Ha, korktum lan bir anda. Tamam tamam. Şöyle bir Barcelona gel. Barcelona B mi? Barcelona B mi? Ya yine mi aynısı? Neyse, bu ligde oynayacağım abi. İnat diyeyim, inadına bu ligde oynayacağım ben. Zaten bunda zaten mecbur Fenerbahçe ile o lig, bu ligde oynayacağız zaten. Maça git değil. Öbür videoda buradan devam edeceğiz arkadaşlar. Sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın. Lan abi şu lige bir bak ya.